Başladık.
Bir bunları basacağım.
Du bist ja auf Bremse jetzt, gell?
Ya.
Einfach çekeceksin.
Çekeceğim mi?
Ja.
Çek olmuyor lan.
Oğlum. Sag.
Ha, anladım. Tam değil Rück'e gideceğiz. Şimdi bu Rück mü?
Ja. Hast du Handbremse gelassen? Nein. Handbremse aşağıdan çekiyorsun onu.
Burada.
Çek kendini dur aynen.
Ama Handbremse çekik de gidiyorduk. Arkada şey var mı?
Var da. Gel gel.
Ötüyor mu?
Ya ya.
Ötmüyor, yalan söylüyor.
Geh noch einmal.
Nein, ich schaff das schon.
Video bak.
Selam arkadaşlar. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Öyle çekme lan, konuşamıyorum.
Nasıl çekeyim?
Ee, biliyorsunuz ki Furkan yeni araba aldı. Mercedes aldı ve ben hiç daha sürmemiştim. Otomatik. Ve şimdi bunu test edeceğiz. Tabii Laufen her yer otuz ama yine de bir kullanalım dedik. Bir test edelim arabayı.
Sen araba almaya gittiğinde video çektin mi?
Ay, çektim de hani çok çekmedi çünkü araba sürdüğüm için çok çekemedim.
Aslında bak şuradan aşağı indirdim mi? Siehst du, wie viel du fährst.
Ha, anladım, güzel, teşekkür ederim. Öyle işte, hayırlı olsun Furkan, güzelmiş araba.
Dankeschön.
Öyle. Güzel. Otomatik her zaman güzel arkadaş.
Ne oldu şu an Sport modu alayım mı?
Ay, yok yok, hiçbir şey olmaz şu an.
<laughs>
Annem biliyor değil mi?
Ja, ja.
Tamam. Hadi o zaman gidelim Oberndorf'a.
Nein, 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 das ist Tempomat. Onun bir aşağısındaki.
Ya da şu tarafa gidelim. Traunstein tarafına. Tamam, kapat videoyu Furkan.
Kırmızı da size geçen kalacak.
Yani hediye alacak. Ne almış dayı şimdi?
Einmal.
Kimin o?
Bu senin. Al. Beraber kullanacaksınız bak. Gemeinsam.
Vay, yemek yapmak için, Küche için.
Und das.
Bunlardan var ya aynısından.
Arkadaşlar şimdi annemler gitti. Biz de Furkan'dan biraz dolaştık, geldik arabayla. Hazırlandım şöyle, hemen biraz makyaj yaptım. Çok az bir şekilde. Ee, saçlarım zaten düzdü, ellemedim. Şöyle üstümü siyah pantolon ve bu mavi üstü Türkiye'den almıştım. İlk kez gidip bir şey içmeye gideceğiz. Halit'i bekliyorum. Halit de bugün tüm gündür. Yani tüm gündür dediğim saat on ikiden beri evden çıktı. İş yerinde Sommerfestleri varmış. Sommerfest'e gitti. O gelsin, ben gideceğim. <laughs> Onu bekliyorum. Şu an saat tam beş. Kızlar saat beş buçukta buluşacak. Ben de artık Halit ne zaman gider gelirse o zaman nasip olacak. Arkadaşlar çocukları biraz dışarı çıkardım. Saat beş buçuk oldu. Hala bekliyorum. Halit'i bekliyorum ama şimdi dışarı çıkardım biraz çocukları. Arkadaşlar biz şimdi yemek yedik kızlarla. Oradalar. Ve şimdi McDonald's'a gideceğiz. Kahve içeceğiz be ya.
Evet arkadaşlar, biz şimdi arkadaşlarla oturduk ve şimdi eve gidiyorum. Saat dokuzu kırk geçiyor. McDonald's'ta falan oturduk. Hava karardı bile. Artık kış geliyor. Öyle eve gideyim. Ondan sonra üstümü giyineyim, biraz oturayım, sonra yatarız artık. Yarın da görüşürüz artık.
Yemek çok tatlı. Çok tatlı ya. Çok tatlı ya. Çok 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 tatlı.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Aa, gelme. Anne evine sarıl.
Hmm, aşkım.
Ben sizin fotoğrafınızı çekeyim. Anne sarıl. Fotoğrafını.
İslina, İsli bakayım gözlerinize bir. Wow, kalp yaptım.
Evet.
Arkadaşlar biz şimdi um, ablaya geldik. Benim Yeliz ablaya. Ona sineklik montalayacaktık. Biraz burada oturalım. Soğuk Red Bull içelim. Sonra da annemgile geçeceğiz yemeğe. Görüşürüz. Çok güzelsin anneciğim. Maşallah. Biz şimdi annemgile geldik. Yürü hadi evin. Bakalım annem ne yemek yapmış bize. Değil mi kızlar?
Evet.
Anneanne ne yemek yapmış?
Hep yemek, e, hep çiçek yaptık yerlere.
Evet. Evin gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Şöyle bize döner hazırlamış. Ekmek de var. Hı. Otur Evin. Otur, mama yiyeceğiz. Otur. Aferin Evin. Aferin Evin. Arkadaşlar biz şimdi yemek yedik. Üstüme bir yorgunluk çöktü. <laughs> Şimdi ben bir arkadaşımdan aşağıda buluşacağım. Sebiha ile çocukluk arkadaşım. Bunlar da burada oturuyor biliyorsunuz. Onunla buluşacağım. Çocuklar da yukarıda annemgille oyun oynuyorlar. Evinde duruyor çok şükür. Hemen bunu bir fırsat belleyip dışarı çıkayım.
Ee, Halit de şey, Halit de camiye gitti kardeşimle. O da camide bir iki saat duracak, sonra gideriz zaten. Herkese ertesi günden merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben şimdi gittim çocukları alıp geldim ve yemek hazırlıyorum, öğlen yemeği. Şöyle bir e, tavuklu sos yaptım. Körili. İçine de böyle e, küçük bezelyeleri koydum. Bu şimdi kaynadı. Burada da pirinç pilavımı yapacağım. Şimdi arpa şehriyelerim pişsin. Burada da brokoli haşladım arkadaşlar. Üstüne yoğurt dökeceğim. Çocuklar seviyor. Ondan sonra Halit e, Esila'yı diş doktoruna götürecek. Çünkü o diş hastalığından beri, ağız hastalığından beri dişleri çok kırmızı. Ve ona bir baktıracak. Termin aldım saat üçte. Evinden biz de yemek yapıyoruz değil mi Evin? Evet. Hemen pirincim pişsin. Ondan sonra sosum zaten hazır. Altını kapattım. Ee, pirincim de piştikten sonra yemeğimizi yiyelim. Sonra Halit de çocuğu götürsün. Ve bugün inşallah Temu Bestellung'um gelecek. Temu siparişim. Kendime güzel şeyler aldım. Gelirse size onları çekeceğim ve onları göstereceğim. Şimdiden çok merak ediyorum. Ama bana değil, annemgile gelecek. Annemin evine sipariş veriyorum çünkü. H and M yani H and M'den Temu'yu. İlk kez yani Shein'i yapıyorum normalde ama Temu şimdi ilk kez yaptım. Bakalım gerçekten güzel mi malları milletin dediği gibi. Nasıl çıkacak çok merak ediyorum. Arkadaşlar şimdi <laughs> banyo yaptılar ve pijamalarını giydiler. Çok güzel saçları oldu.
Şimdi saçlarım.
Çok güzel koktular. Saat şimdi yediye geliyor.
Koklayın.
Hmm, çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Üçü de aynı takımı giydi. Geçen gün Aldi'den aldığımız takım.
Evin bu senin için. Hediye.
Şimdi birkaç tane resim çekildik hatıra ve bunları uyutuyoruz.
Bir de bu da
Şimdi Esila Esine uyuyacak ve Evin.
evinde.
Evet. Sonra ben de paket açacağım.
Bir daha anneciğim, bir daha, bir daha fotoğraf çekinebilir miyiz?
Tamam. Sonra hemen paketlerimizi açalım. Bakalım neler gelmiş.
Evet.
Arkadaşlar ben şimdi çocukları uyuttum ve paketim var. Ee, nereden geldi? Temu'dan geldi. İlk kez alışveriş yaptım Temu'dan. Böyle Shine Shein gibi bir yer. Ee, hemen bir paketimi açmam lazım. Aslında bayağı oldu geleli. Ama çocuklar olmadan açmak istediğim için um, şey yapmadım. Hemen şu paketi bir açayım. Açarım geri. Anlamıyorum niye ışıktan mı? Çok kötü çekiyor ya. Heh, şimdi daha iyi bence. Evet. İlk olarak şöyle toka sipariş ettim arkadaşlar kızlara. Çok tatlı. Ee, Hemen göstereyim. Bakın şöyle ayılı mayılı çok tatlı bir tokalar. Yani aşırı güzel duruyor. Şarjım bitiyor. Bu ne ya? Bakın. Çok tatlı gözükmedi. Neyse. Şöyle tokalarımız var. Böyle. Ondan sonra şöyle buz kalıbı. Ama bu çok küçükmüş ya kız. Şöyle buz kalıbımız var arkadaşlar. İçine su koyup buzlatıyoruz. Buz oluyor. <laughs> Nasıl bir şey? Acaba çok merak ettim. Şöyle. Buradan dolduruyorsunuz herhalde suyu. Sonra koyuyorsunuz. Oldu. Sonra arkadaşlar. Ana bu niye böyle olmuş? Böyle içinde de kalemi var. Şey için, hmm, dozillerin üstüne yapıştırmak için, hani ne ne olduğuna bakmak için. Mesela bulgur yazıyorsun üstüne. Pirinç. Sonra yapıştırıyorsun. Bundan aldım. Bir tane telefon kılıfı aldım şöyle iple. Hemen göstereyim. Dümdüz siyah. Zaten siyahtan şaşmam asla. Şöyle boynunu az. İyi oluyor çocuklarla. Telefon yanımda olmaz oluyor bazen. Sonra ne aldım? Şunları çok merak ediyordum. Bakın. Ana. Küçükler. Şöyle çiçek aldıydım yapay. Ama çok küçük. Vazo için. Ay bu ne böyle iğrenç kokuyor. Şöyle çiçek aldıydım vazo için ama çok kısalar. Bilmiyorum vazo nasıl olacak. Her neyse. Başka ne aldım? Hı. Bir de şundan aldım arkadaşlar. Bu nedir sorarsanız, şimdi ekmek hazırlıyor mu çocuklara? Meyve misal, meyve hazırlıyorum. Böyle meyve böyle batırıp böyle yiyebiliyorlar. Üstünde figürler var. Ondan sonra misal şöyle kedili falan var. Aşırı güzel. Ondan sonra şöyle siyahından var. Şunlardan var. Misal şeye batırabilirsiniz, çileğe falan. Ondan sonra boksun içine koyuyorsunuz, yazın boksun. Aşırı güzel. Şöyle kendime küpe aldım. Hemen göstereyim size de. Ay çok güzel duruyorlar. Bir dakika. Bakın takayım bir hemen. İnşallah ışık çok kötü çıkmaz videoda da. Hmm. Şöyle siyah küpe. Ay çok güzel siyah mat. Hemen elimde de göstereyim size.
Böyle. Şimdi gelelim bardaklara. İnşallah kırık değildir yani. Şöyle gözükmüyor. Oturuyor zaten. Bir şey olmaz. Şimdi ilk bardağımızı gösterelim. Şöyle bayağı paketli. Bakın. Bu bir tane bardağımız ama bayağı şeymiş. Küçükmüş. Küçük almışım. Çok güzel. Şöyle dört tane bundan var. Aynısı mı acaba? Sonra herhalde bu dördü bundan. Çünkü bir tane büyük var. Şöyle. Bunu bir açalım. Bence uygun yani. Sence nasıl?
Hmm.
Normalde bu bardağın tanesi on beş euro, tamam mı? Ya da on euro diyelim.
Tanesi.
Ya tanesi.
Nasıl bardakmış? Altın kaplama.
Yok, bir tane siteye sordum.
Hı hı.
Tanesini on euro istedi. Bakın ama iyi paketlemişler ha. Folyo içine folyo. Yani kırılma şey bence hiç yok. Oş, bu ne? Bakın. Bu da böyle dörtgen bardak. Aşırı güzel. Aşkım bak. Güzel değil mi?
Güzel duruyor da. Ne gerek var ki?
Ne gerek mi var? Güzel bence ama bu biraz çizik.
Uyandırdın çocuğu.
Çizik çıktı. Hemen geliyorum. Hemen evine meme verip geldim. Şöyle bundan da dört tane var arkadaşlar. üç yüz otuz milim bu. Da bunlar niye böyle hatalı geldi? Çatlak geldi.
Çatlak mı?
Evet. Hem de iki yerinde. Bir de şuna bakayım. Öf ya.
O da mı çatlak?
Yo, bu çatlak değil. Bir tanesi çatlak. Ya da çizik çıkıyor. Ya çiziği bir şey olmaz da. Çatlak şeyse. Bakın.
Ya bildiğiniz içinde delik var sanki böyle. Neyse şunları bir kenara koyayım. Onları direkt mail ederim. Bir tane yollasınlar. Sonra öbür bir tane daha bardak aldım. Hemen bunu da göstereyim size. Öf ya, hemen bozuldu. Ana bunun paketi de eşitmiş. Bunlar da böyle. Hemen çıkarayım. Bunlar da böyle. Bunun da tek fiyatı, tekli fiyatı herhalde on altı euroydu. O sitede şöyle latte bardağı. Burada dört tanesi on dört euro muydu neydi? Şöyle. Ama bu bayağı ağırmış. Bu güzel. Çizik mi yok, sadece pis, yıkamamız lazım. O bir tanesi bence içinde kırıldı biliyor musun gelirken? Bunlar aşırı güzel. Şöyle korumalı geldi bu çünkü içinde.
Geri mi olacağım bir tanesi?
Hı? Bilmiyorum ki, baksana.
Tanesini de olsun.
Schau mal sen.
Getir onu yapıştırayım bu huyla.
Na, uyla yapıştıramazsın. İçine gerek. Hangisi? Ha bak bu. Baksana iki taraflı bir de.
Neyi?
Sushi. Çatlar o şimdi sıcak kahve falan yapınca.
Bunda kahve mi içeceksin?
Ya hem sıcak hem de soğuk.
Ha, iki taraf değil bir taraf.
Nay bak aşişi.
Nasıl gördüm ha.
Görüyor musun?
Hı hı.
Şahiye. İki taraflı.
Bu bardak hemen kırılır ki.
Na.
Vallahi.
Çok güzel ama.
Bir düşürseler çat diye kırılır.
İşte düşmeyecek, dikkat edeceğiz. Bu delik ama aşkım ya.
Ege fotoğrafını çek yolla.
Öyle yapacağım zaten. Böyle işte arkadaşlar. Şöyle bardaklarımı şuraya dizeyim. Sonra size detaylı şekilde bir daha gösteririm. Şöyle size yeniden göstereyim. Bunlar um, oval bardaklarımız. Dört tane küçük. Bunlar büyük. Bunlar da büyük. Aynı büyüklükte. Bu biraz daha küçük. Ama çok güzel. Hepsinden dört tane var. Sadece şu bardak benim moralimi bozdu ama nasıl göstereyim size?
Çizikler kamera netlemiyor ya. Şuradaki çizikler. Aa, böyle daha iyi gözüküyor. İki tane var. Bu kötü oldu ama bunu bakalım bir reklamını ederim. Burada da gördüğünüz zaten öbür eşyaları. Alışverişimiz bu kadardı.